Bak bakacağım olacak. Tepe Gökçen'e gideceksiniz. Ee, ben şu Cahit'in yanında oturacağım.
Bu meslek bizim ata baba mesleği. elli yıldır bu meslekte işgal ediyorum. Biz burada sıcak demircilik, sıcak demircilik derken de köylünün uğraştığı baltası, gazması, dehresi, e, sadırı, işte gördüğü malzemeleri yapıp üretiyoruz. Tabii daha önce bizim mesleğimiz şöyle böyle derken iki binli yıllara kadar bugünkü e, inşaat malzemesi, malzemecilerin yaptığı işler gibi. İşte o gün zızlasını biz yapardık, zambeleğini biz yapardık, bugün kapı kolu çıktı. Her şeyini, çiftini, saban demirini, şuyunu, buyunu. Ama tabii teknoloji ilerlediği gibi bizim meslekte geriledi. Geriliye geriliye bugünlere kadar geldik işte. Çırak yetişmiyor. Çırak geldiği zaman çırak ilk önce alacağı parayı, sigortasını, yiyeceğini, içeceğini konuşuyor. E tabi bunlar da biz de karşılayamadığımız için böyle tek başımıza devam ettirmek mecburiyetinde kaldık. Yani insanlar ağacın kölgesinde oturamazken biz demirin ısınma derecesi bin beş yüz derece veya işte sekiz yüz derece, bin derecenin karşısında hem demir ısıtıp hem sonra dövmek, yapmak tabii ki zor. E mesleği seviyorum. E, ata mesleğim. Allah'a çok şükür. Çoluğumuzun çocuğumuzun nafakasını da bu meslekten kazandık. Sevmesek de yapmayız yani. Teknoloji ne kadar da ilerlerse ilerlesin, yine bu mesleğe, bu işlere ihtiyaç var.